Uyumaya başladıktan sonra ilk rüya görme bir saat kırk beş dakika sonradır yaklaşık. Eğer depresyonda iseniz biyolojik anlamda bu kısalır. Yatar yatmaz rüya görmeye başlarsınız. Ve antidepresif bir ilaç bu rüya fazını ikinci döneme itmeye çalışır, iter.
Çok normalleştirmeye çalışır yani aslında.
Normalleştirmeye çalışır.
Peki hocam, depresyondaki bir kişinin veya antidepresan kullanan bir kişinin içeriksel anlamda, yani rüya içeriklerine insana çok takılmışlar. Siz nasıl diyorsunuz, çok da bir anlamı yok aslında bunun diyorsunuz ya.
Hiç yok bir anlamı.
Ama yani hocam insanlar hayatlarını bununla yönetiyorlar resmen.
Bunun hayattan yönetenler var, rüya yorumcular var, bununla para kazananlar da var <laughs> biliyorsunuz.
Yani internette en çok tıklanan sayfalar belki rüya tabirleri sayfaları.
Evet.
Rüya tabiri gerçekten bir karşılığı var mıdır bilmiyorum.
Yok.
Ee, rüya bize bir mesaj gönderiyor olabilir mi?
Yok, hayır. Böyle mesaj gönderme olayı yok. Ee, rüya çok başka türlü bir olay. İzin verirseniz birazcık uzatarak konuşayım.
Lütfen.
Ee, uyku fazı ile uyanıklılık fazı beynin iki ayrı aktif dönemidir. Millet şunu düşünebilir. Uyuyayım da dinleneyim. Hayır. Uyku bir dinlenme <laughs> değildir. Uykuda beden bir başka türlü çalışır, uyanıkken başka türlü çalışır. Mod bir, mod iki.
Evet ama mesela hep bize şunu öğrettiler, yani uyku e, zihinsel anlamda hafızaların kaydının işlendiği, işte dosyaların güzel e, şey yapıldığı, gereksiz bilgilerin arındığı, silindiği filan bir zaman olarak biliyoruz. Yani
Yok, yani böyle bir özellik aslında yok. Ee, rüya içeriğinde bir anlamı yok. Ee, zaman zaman e, çok azdır. Ee, insanların günlük psikolojik travmaları, şunları bunlarıyla rüya görmesi. Yani konunun böyle olması çok azdır. Genellikle absürt ve genellikle de gerçekleşmesi mümkün olmayan olayları rüyanızda görürsünüz. Rüyanın içeriğinin hiçbir anlamı yok. Yorumlanmak da bir eğlenceden ibaret sadece.
evet.
Rüyanın yorumu dediğiniz şey bir eğlence.
Şimdi fal bakmak gibi diyeceğim, yanlış anlaşılacak ama yani neyse.
E, fal bakmak gibi aynı.
Evet.
Aynı fal bakmak gibi. E, dolayısıyla e, başta söyledim ya omurgalılarda rüya şarttır diye. E, eğer omurgalılar rüya görmezler ise Rüya görmezler ise ölürüz.
Onun mantığı nedir? Yani madem bizim için aslında çok kayda değer önemli bir şey değil veya verdiği, sunduğu bilgi bizim için önemli değil.
Bilginin önemi yok ama işlevin önemi çok.
Bir...
Fonksiyonu çok rüyanın.
Nedir o? Nasıl yorumlarsınız?
Ee, fonksiyon e, olarak çok farklı. Ee, bir defa çok ciddi endokrin faaliyetler, hormonal faaliyetler rüya sırasında ortaya çıkar. Mesela e, uyusun da büyüsün ninni türküsünde olduğu gibi e, uyku sırasında growth hormon salgılanır.
Evet. Doğru. Derin uykuda değil mi? Büyüme hormonu salgılanıyor çocuk.
Evet, growth hormon salgılanır.
Doğru.
Başka türlü hormonlar da e, o bir sirkadiyen ritim içerisinde salgılanır.
Aynen. Uykuya dalmadan önce melatonin, melatonin mide üzerine etkisi, kalp üzerine etkisi, beyin üzerine etkisi vesaire vesaire.
Tabii çok yani.
Envai çeşit şeyler var. Peki bazı haberlerimiz var hocam. Çok ilginç. Arkadaşlarım onları derlediler. Hemen onları da sırasıyla alalım ve onları da yorumlayalım. Bakalım sizin görüşünüz nedir? Gördüğü kabus hayatını kurtardı. Ünlü sanatçı Sezen Aksu bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Londra'dan İstanbul'a dönmek için bineceği uçağın rüyasına düştüğünü gördü ve uçağın kalkmasına iki gün kala biletini iptal ettirdi. Binmekten vazgeçtiği uçak kaza yaptı ve yüz yetmiş dört kişi hayatını kaybetti. Dünya tarihinin en büyük uçak facialarından biri olarak kayıtlara geçti ve herkes Sezen Hanım'ın bu bileti iptal etmesinin şokunu tabii yaşadı. Bu bilgi böyle haberlere de yansıdı. Nasıl?
Bu haberin yorumunu mu istiyorsunuz?
Evet.
Bu haberin yorumu şu, tam bir tesadüf.
<laughs> Peki bir sonraki habere geçiyoruz. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Hamile eşimin rüyası hayatımı kurtardı demiş gemi personeli bir çocuk babası Yıldırım. Hamile eşinin bir gün kendisini aradığını ve geminin kaza yaptığını rüyasında gördüğünü söyledi. Yıldırım eşinin yanına gitmek için gemiden ayrılıyor. Gemiden ayrıldığı günden bir gün sonra gemisi batmış.
Ee, şimdi içine şimdi düşünün, bir eşiniz var.
İçine doğmuş hocam, rüyasına doğmuş. Ya şimdi olmaz mı hocam, böyle mucizeler olmaz mı yani?
Yok, gerçekten olmaz. Yani şu var. Ee, şimdi eşiniz e, deniz aşırı e, gemide e, sürekli çalışan bir insan ya da bir pilot.
Evet.
E, eşi tedirgin de sürekli.
Genel bir kaygı var zaten.
Genel bir kaygı zaten vardır. Yani e, eşi e, e, markette çalışan bir kişi gibi rahat değildir. Hep gergindir. O gerginlikle rüyasında bu tür şeyler görebilir.
En sonunda dayanamayıp muhtemelen on gün üst üste böyle rüyalar görünce e, eşini aramış, artık demiş yani hani böyle böyle görüyorum filan.
Görebilir.
Evet, olabilir.
Yani e, buna da karşıdaki inanır ve seyahatini keser gelir. E, oysa aslında bir ilintisi yok yani. O rüyaların e, yorumu dedik ya, rüya yorumları bir eğlence gibi ele almak lazım. E,
Bir haberimiz daha var, ona da bakalım. Evet. Rüyasında gördüğü doktor <laughs> hayatını kurtardı. Ordu'da yaşayan coğrafya öğretmeni Hülya Aba Çiftçi yıllar önce glomus tümörüne yakalanıyor. Çok araştırma yaptım. Çok riskli bir hastalık olduğunu biliyordum. Öğretmen olmam sebebiyle ses tellerim önemliydi. Şah damarım önemliydi. Hayatta kalmam önemliydi. Ameliyattan önce yüzünü daha önce hiç görmediğim Halil Hoca'yı rüyamda görmüştüm. Beni sağlığıma kavuşturuyordu. Ertesi gün Halil Hoca ile tanıştım. Ameliyat oldum ve gerçekten sağlığıma kavuştum. Bu bence tam bir tesadüf. <laughs> Buna, buna ben de tesadüf diyorum. <laughs>
tabii tesadüf. E, iki hava, e, havada iki uçağın çarpışması kadar ender bir tesadüf.
Evet.
Değil mi?
Aynen, olabilir. Olabilir. Doğru. Peki, değerli izleyicilerimizden gelen sorular var. Ee, şimdi hepsini alacağız ve onları da hocam cevaplayacak inşallah. Bakalım.
Merhaba, hayırlı yayınlar. Doktor Bey'e sorum. Çocuğum son zamanlarda e, çok e, kabus görüyor ve bunlar e, korktuğunu söylüyor ve bu e, gün geçtikçe çoğalmaya başladı. Ne yapabilirim?
Evet.
Evet hocam, bu kabus işi e, aileler için önemli. Yani biz de zaman zaman işte çocuklar e, gece uykularına uyanıyorlar, ağlıyorlar. İşte onu gördüm, bunu gördüm, köpekten kaçıyordum filan. E, be, be, yani hepsinin kabusu farklı ölçülerde. Yaşadıkları e, ve tecrübeleriyle anladığım kadarıyla rüyaların sınırlarını belirleyebiliyorlar birazcık ama e, kabus işi e, sürekli olduğu zaman aileler çok endişe ediyor. Bu konuda bir yorumunuz var mıdır?
Şimdi bu bir insanlığın sorunu aslında. Uyku tıbbı insanlığın sorunu. Çok ciddi uyku bozuklukları var.
Evet.
Çok ciddi uyku bozuklukları var. Ee, yani e, sıralarsak eğer, vaktinizi alıyorum ama e, insomni dediğimiz uykusuzluklar başka türlü büyük mesele.
Estağfurullah. Evet.
Hipersomni başka mesele. Narkolepsi başka bir mesele.
Tabii.
E, parasomniler başka bir mesele. Huzursuz bacak sendromu başka bir mesele. Gece e, yatağı ıslatmalar başka bir mesele. Dünya kadar uyku bozukluğu var.
Doğru.
Uyku hep ritminde giden bir şey değil. Siz uyuyorsunuz ama uyku apne sendromunu fark etmiyoruz mesela.
Tabii.
Uyku apne sendromu olan kişi e, gündüz birdenbire uykuya dalabilir.
Doğru.
Kabus, parasomniler, uyku içinde olup biten olaylar fasılı, faslı, faslından bir şey. Parasomni. Kabus, kabus meselesi bir parasomnidir. Bir uyku bozukluğudur.
Evet. Kabus görmenin bir e, sebebi de aslında uyku bozukluğu diyoruz.
Uyku bozukluğudur.
Peki mesela cinsel içerikli rüyalar da var hocam.
Evet.
Onlar da kimisi onun da tekrarlayan rüya olduğunu ifade ediyor. Zaman zaman karşılaşıyoruz yine bazı yorumlarda, işte sosyal medyada, şurada burada. O da mesela bir tür kabus gibi mi değerlendirmek lazım? O yani sürekli de cinsel içerikli rüya gören de parasomni mi yaşıyordur?
Onlar parasomni değil, normal rüyalar.
Sağlıklı yani.
Sağlıklı rüyalar onlar. Çünkü cinsel içerikli rüyalar belli bir yaşta görülme, <laughs> görülmeye başlar.
Evet.
Daha sonra giderek azalır.
Azalmıyorsa patolojik bir durum var mıdır?
Ee, ben azalmadığını görmedim ya.
Evet.
Hiç görmedim yani.
Evet. Peki. Devam edelim bir sonraki sorumuza.